Bir de Müslümanlara, bak en kolayı söylüyorum bir kere, Müslümanlar bir kere sevsinler. Bunun ne zorluğu var? Birbirlerine kuşkuyla bakıyorlar. Bir kere bu cemaat ayrılıkları, mezhep ayrılıklarından kaynaklanan e, öfke ve ayrılığı tamamen gidermeleri lazım. E, bak en kolayını söylüyorum. Yani. Bunu yapamıyorum diyemez. Bunda bir çile var mı? Zorluk var mı?
Evet hocam, yok.
Gidecek selam, aleyküm selam, kardeşim nasılsın diyecek. Beraber yemek yiyecek, sohbet edecek. Bak en kolayını söylüyorum. Çok büyük fitnedir.
Evet.
Bir kere bunun ortadan kalkması lazım. Müslümanlara hüsnü zan olması lazım. Dedikoduya çok yatkın Müslümanlar. Epey bir bölümü böyle. İyi olanlar da var. İyi onları tenzih ederim de. Hatta mesela bir ders ortamı bir şey oldu mu hemen cemaatlerin dedikodusuna başlıyorlar. Ben bunu çok gördüm.
Evet.
Yani en tatlı gelen şeylerden bir tanesi bu oluyor. Yani iki kişi bir araya gelse hemen dedikoduya başlıyorlar.
Evet hocam.
Dedikodu haramdır. Allah Müslümanın etini yemeye benzetiyor.
Evet.
Ve bu bereketsizlik, uğursuzluk getirir. Çok kötü bir şey.
İnşallah.
İnşallah.